Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben YouTube eğitmeni. Bu videomuzda sizlere günde tam tamına 50 abone arttırmayı göstereceğim. Evet, ilk size söyleyeceğim şey arkadaşlar. Böyle YouTube'a ilk başladığınızda bir sürü bir sürü videolar atın yani. Habire video atın. Ben bile şu anda öyle yapıyorum. Habire habire video atıyorum. Habire habire video atmazsanız YouTube'da önerilmezsiniz, izlenmezsiniz. İnsanlar abone olmaz yani. O yüzden bence böyle kanalınız böyle bir neredeyse bir yılla 3 yıl en az 3 ay içerisinde ve en fazla bir yıl içerisinde kanallar oturur zaten. O arada en az yani 3 ayda, ilk 3 ayda en az her gün bir video atmanızı tavsiye ederim. Başka ne yapabiliriz? Şöyle bir yan sekme açıp buraya abone ol PNG yazıyoruz ve buradan bir tanesini seçiyoruz. Ben bunu seçtim mesela. Tamam mı? Şöyle atalım. Başka bir tane olmuyor. Neyse ben o zaman bunu indireceğim arkadaşlar. Şöyle abone ol PNG. Siz onu masa üstünüze de atabilirsiniz. Farklı kaydedebilirsiniz. Orası size kalmış. Ondan sonra şöyle yapalım. Kanalı özelleştir diyelim. Buradan şöyle YouTube stüdyomuz açılsın ve buradan aşağıya gelip özelleştirme dedikten sonra hemen markalama diyoruz ve burası sizde yüklü olacak. Yükleye basacağız. Ondan sonra farklı kaydettiğimiz dosya vardı. İşte onu açacağız arkadaşlar. Ondan sonra yayınla diyeceğiz. Ama ben iptal diyeceğim çünkü bende var. Bu arada şuradan da tüm videoya alın yani. Tüm videoda o şey olsun. Belki bir videonuzda her yani kanalınızda ufak değişikliklere yol açabilir bu. Arkadaşlar bence çekiliş yapmak çok faydalı bir şey. Çünkü insanlar abone oluyor, like atıyor, izliyor vesaire yani. İşte benim gibi çekilişler, abone çekilişi yapabilirsiniz. Şartlar ne? Abone olmak, like atmak, yorum yazmak. İşte böyle. Siz de çekiliş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer konumuz, bence burası önemli. Ne yapmak? Yani insanlara abone olmalarını söylemek. Yani bunu bence her videonuzda söyleyin 5-6 kez yani.
İnsanlar unutmasın abone olmayı. Abone olsunlar. Abone olursanız işte böyle yapacağım. Veya nasıl diyeyim, abone olun, like atın, yorum yazın. Yani video ile görüşlerinizi yorumlara yazın falan yazabilirsiniz. Bir edit programınız varsa, kullanıyorsanız, ben Camtasia'yı kullanıyorum. Zaten şurada da bakın, bu videomda nasıl indireceğimi göstermiştim. Nasıl daha doğrusu indireceğinizi sizlere göstermiştim. Yani herhangi bir edit programı fark etmez. Edit yaparken videonuzu bence şu şey videonuza abone olmayı unutmayın falan yazabilirsiniz. Oradan da yani görebilir insanlar. Başka ne yapabiliriz? Yani insanları videomuza çekebiliriz. Onu da şöyle yapacağız. Böyle insanların daha çok izlediği içerikleri çekeceğiz. Bak bu abone çekilişi izleniyor. İzlenmeleri arttıracak 5 tavsiye videom izlenmiş. Ama bu çok izlenmemiş. Yani bilmiyorum, az bence. Bu da az izlenmiş. Ama bu güzel izlenmiş yani. Ben demek ki bu videom seviliyor ve kapak fotoğrafım da yani thumbnail'im de güzel olmuş. Siz de güzel thumbnail'ler yaparak ve de videonuzun başlığını güzelce ayarlayarak güzel işler çıkarabilirsiniz yani. Yani bizim aslında önemli olan, bence en önemlisi thumbnail'imiz. Çünkü küçük çocuklar bile şeye bakarak videoyu seçiyor. Thumbnail'e bakarak videoyu seçiyorlar. O yüzden işte öyle yapmalıyız. Biz hemen bir videomuza giriyoruz. Yani neyse işte bir videomuza giriyoruz. Veya sekmeden Keyword Tool'u açıyoruz. Giriyoruz şöyle. Bekleyelim, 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 bekleyelim. Şuradan. Tamam. İçeriye geliyoruz ve en son yüklediğimiz videoyu açıyoruz. Ondan sonra buraya da videomuzun başlığını yazıyoruz. Tamam dedik. Burayı da arkadaşlar YouTube almayı unutmayın şurayı. Yani şimdi şöyle ayrıntılar diyelim.
Tamam. Şimdi bizim videomuzun içeriği neyse onunla ilgili bir başlık yapıyoruz. Yani ben videomda 50 abone çekilişi yapacaksam ne yapabilirim? YouTube abone çekilişi işte şu işaret, sonra da 50 abone, değil mi? Bunu yapabilirim yani. Sizin başlığınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bu siteden ne yapacağız? Direkt şöyle o zaman abone çekilişi yazalım. Abone çekilişi. Tamam. Şöyle bekleyelim birazcık. Şöyle keyword'a basıyoruz. Copy export ve copy to clipboard dedikten sonra yapıştırıyoruz böyle. Ondan sonra işte oluyor çekiliş şeyimiz yani. Bakın şimdi göstereceğim sizlere. Şöyle bir yazalım: YouTube abone çekilişi. Tamam. Ben böyle yazayım. Şimdi zaten nasıl yaptığını da göstereceğim. Şöyle keywords, copy export ve copy to clipboard dedikten sonra enter'a basıyoruz. Şöyle olmadı herhalde. Şimdi de CTRL V diyelim. Şöyle tamam, yapıştırdı yani. Gördüğünüz gibi. Şunu yazmışım ama galiba. Diyeceğim de yok, yazmamış. Bunu aynen bunu bir silelim şöyle. Tamam. Tamam. Şimdi böyle kaydet diyoruz. Açıklamamızı da yapmış oluyoruz yani. Açıklamamız da izlenmemizi de sağlayacak aynı zamanda. İzlenmeyi sağlayınca zaten abone de geliyor yani. Arkadaşlar, bu videomuzda anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.